Merhabalar. Yeni bir paket satın aldığınızda, yeni bir ürün satın aldığınızda onu nereden indireceğinizi gösteren bir video eklemek istedim. Yapmanız gereken şey bu menünün içerisinde Help, burada Check for New Content ya da yeni içerikleri kontrol et. Bunu açıyorsunuz. Buraya çift tıklarsanız alfabetik sıraya dizilir ve yazar ismiyle ya da ürün ismiyle buradan aradığınız ürünü bulabilir. Hangisi ise indirmek istediğiniz, satın aldığınız onun üzerine tıklayıp aşağıdan seçili dokümanları indir şeklinde işaretlediğinizde indirmeye başlar. Bunları nerede göreceğinizi de şuradan bulabilirsiniz. Mesela bunu repertuarların içerisinde indirdiğimde görmem gerekiyor. Diğerlerini başka yerlerde göreceksiniz. İndirdiğiniz şeyleri genellikle ya repertuarda ya da Materia Medica ya da referanslar içerisinde bulabileceksiniz. Buradan indirdiğinizde kapatıyorsunuz. Radar Opus'unuzu da kapatıp tekrar açtığınızda kullanılabilir oluyor. Hepinize kolay gelsin.